Herkese aynı şeyi söylemek. Sual. Emri maruf yaparken herkese aynı şeyi söylemek doğru mu? Cevap. İnsanlar farklıdır. Herkese aynı şeyi söylemek yanlışlığa yol açar. Kimine azimetle, kimine ruhsatla amel edilmesi söylenmelidir. Nabza göre şerbet verilmelidir. Yani aynı hastalıktan muzdarip hastalarını, bünyelerini ve hastalığın derecesine göre çeşitli metotlarla tedavi eden doktor gibi olmalıdır. Amellerin en faziletlisi nefse en zor geleni yapmaktır hadisi şerifine uyup imanı kamil sahibi olan müminler Allahü Teala'nın rızasını ve sevgisini kazanmak için nefislerine zor gelen güç şeyleri yapmayı seçerler. Böylece ahirette yüksek derecelere kavuşmak isterler. Fakat bir insanın nefsi kolaylıkları yapmak istemezse bunun azimetleri bırakıp ruhsatla amel etmesi eftal olur. Havf Allah'tan korkmak, reca Allah'ın rahmetini ümit etmek demektir. Hep Allah'ın azabından bahsedip insanları korkutmak doğru olmadığı gibi, azaptan hiç bahsetmeyip hep Allah'ın rahmetinin bolluğundan bahsetmek de isabetli olmaz. Mümin ikisi arasında olmalıdır yaşarken havfı, ölürken recası daha fazla olmalıdır. Azimetle hareket etmek elbette çok iyidir. Ancak azimeti yapamadığı için ruhsatı bile terk edene azimetten bahsetmek yanlış olur. Mesela vesvese sahibi olan ruhsatla amel etmelidir. Necmüddin Gazi Hazretleri şeytan insana Allahü Teala'nın bildirdiği kolaylıkları yaptırmaz. Mesela mest üzerine mes ettirmeyip ayaklarını yıkattırır. Ruhsatla amel etmelidir buyurmuştur. İmam-ı Rabbani Hazretleri de gerektiğinde en kolay fetvaya uymalıdır. Allahü Teala insanlara güç gelen şeyleri değil, kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insan zayıf, dayanıksız yaratılmıştır buyuruyor. Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki, Allahü Teala emrettiği şeyler gibi ruhsat verdiği şeyleri yapmanızı da sever. Allahü Teala'nın size verdiği kolaylık ve ruhsatlardan istifade edin. Ruhsatlardan istifade etmeyen Arafat daha kadar günah işlemiş olur. Peygamber Efendimiz mübarek ayakları şişinceye kadar geceleri çok namaz kılmıştır. Fakat ümmetine çok merhamet ettiği için onların böyle sıkıntı çekmelerini istemezdi. Ümmetine ruhsatla emrederdi. Kendisi azimetle ibadet yapardı. Din yalnız emir demek değildir. Ruhsatla azimetin ikisi de dindir. Tahrim suresinde Allahü Teala'nın helal ettiklerini kendinize haram etmeyiniz mealindeki ayet-i kerime, ruhsat, izin verilen şeyleri inkar etmeyiniz. Bunları haram etmeyip de terk eder çekinirseniz zühd olur, iyi olur. Yapmasıysa günah olmaz demektir. Sünnetimi kabul etmeyen benden değildir hadisi şerifi de. Ruhsat, izin verdiğim şeyleri kabul etmeyip, kendine sıkıntı veren, benim sünnetime uymamış olur demektir.''